Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 4'ün 2. sezonundaki glitch haritalarına bakacağız. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Buradayken enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyun modumuz değişti. Aşağıdan herkes açık yazısını özel moda çekiyorsunuz ve oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Twitch yayınlarına başlamayı düşünüyorum. Onun için açıklamalarda bıraktığım linkten beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Şimdi kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekrana çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Eğer çıkmadıysanız YouTube ayarlarınızdan herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane vantuz atar alıyoruz kendimize. Buradan vantuz atar aldıktan sonra arkadaşlar buradaki portalın içine giriyoruz. Ve şuraya gidiyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar tam şurada bir tane daha ağacımızın olması gerekiyor. Tam üstüne çıkıyoruz. Ve buradayken bir tane emot atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki yıldızları toplayacağız şimdi. Bu haritadaki tek XP yeri arkadaşlar burasıydı. Şöyle de göstereyim, epey bir XP aldık. Umarım ikinci haritada bize bol bol XP verir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harita sayesinde bir seviye atlamışız. Evet arkadaşlar, sıradaki haritanın kodunu göstertiyorum. Burada oyun modunuzu değiştiriyoruz. Ada koduna giriyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Özel modda olmasına dikkat ediyorsunuz ve oyna diyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu haritanın videosu kanalda var ama bu yeni sürüm. Tekrardan şuradaki heykelin tam şu noktasına ateş etmemiz gerekiyor. Ve buradaki geri sayımın bitmesini bekleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dakikalar bitti. Şimdi şuradaki E simgesine bir kere basıyoruz. Şimdi karakterimi iyi bir şekilde izleyin. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi şurada bir rampa var. Şimdi onun üstüne 11 tane rampa atacağız. Ve gördüğünüz gibi E simgesi burada. Ve AFK glitch'imiz başladı. Şimdi arkadaşlar kaykayımıza binip diğer glitch noktasına gideceğiz.
Buradayken arkadaşlar yapı kısmından rampayı seçiyoruz. Tam şu pozisyondayken 3 tane rampa atıyoruz. Şimdi sağ tarafa 6 tane zemin. Ve E simgesi tam şurada. Sıradaki glitch'in yerini göstermem için arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin. Buraya geldiğimizde yapı kısmını açıyoruz. Tam şu pozisyonda bir tane rampa atıyoruz. Ve sağ tarafa 4 tane zemin atıyoruz. Ve E simgesi tam şurada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve tekrardan şuradaki E simgesine basıyoruz arkadaşlar. Ve karakterimi iyi bir şekilde izliyorsunuz buradayken. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yaptığımız yapı şurada. Şimdi şuradaki deniz tarağının olduğu yere rampa atacağız. Tam şu pozisyondayken. 6 tane rampa atıyoruz. Şimdi sol tarafa 3 tane zemin atıyoruz. Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. E simgemiz tam şurada. Evet arkadaşlar, bu haritadaki bütün glitch yerlerini gösterdim. Bakalım 10 dakika içinde ne kadar XP kazanacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 170k XP kazandık. Umarım 3. haritada bize bol bol XP verir. Şimdi oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna giriyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Buradayken enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun modumuz değişti. Özel moddayız ve oyna diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuradan kendime güzel bir silah alıyorum. Silahımızı aldıktan sonra arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Buradayken geri sayımın bitmesini bekleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi şifreyi yazdım ve şuradaki E simgesine bir kere basıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şifremizi kabul etti. Şimdi şurada E simgesi var. Ona bir kere basacağız. Hop. Şurada da blue bir efeğimiz var. Şöyle göstereyim. Bir tane emote atıyoruz. Emote attıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Anahtarı aldık ve şuradaki çiçeği yerine koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin.
Buraya geldiğimizde arkadaşlar lama heykelinin tam üstüne çıkacağız. Ve burada bir tane emot atıyoruz. Kale bölgesine geldiğimde arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin. Buradaki kapıyı da açıyoruz. Tam şurada düğmelerimiz var arkadaşlar. Sırayla basıyoruz. Ve tekrar kale bölgesine gideceğiz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin tekrardan. Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Simgemiz tam şurada. Buradayken arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin. Şimdi bir tane rampa atıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane de zemin. Zemini attıktan sonra arkadaşlar bir tane rampa atıyoruz tam şu pozisyondayken. Ve simgemiz tam şurada. Gördüğünüz gibi. Önümüzdeki şatonun tam şu noktasında arkadaşlar muz var. Onun olduğu yere gideceğiz şimdi. Buradayken yapı kısmını açıyoruz ve tam şu pozisyondayken arkadaşlar 6 tane rampa atıyoruz. Şimdi sağ tarafa 14 tane zemin atıyoruz. Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Simgemiz tam şurada. Bu haritadaki bütün glitch yerlerini gösterdim. Şimdi AFK kalma yerine gidiyoruz. 10 dakika içinde kaç TP alacağız bakalım. Evet arkadaşlar, burada 10 dakika geçirdik ve 40 TP kazandık. Çıkmak için yukarıdaki simgelerine basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AFK glitch'imiz devam ediyor. Şöyle de göstereyim. Yavaş bir şekilde ilerliyor bu haritada nedense. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.